Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere almış olduğum Einhell tc-id 100 kit 1000 watt gücündeki darbeli matkabım hakkında bilgi vermek istiyorum. Açıkçası daha çok matkap alırken nelere dikkat etmeniz gerekir? Hangi işlerde kullanacaksınız? Bunlar hakkında birkaç bilgi paylaşmak istedim. Ben de alırken birçok yerde araştırdım fakat pek istediğim bilgilere ulaşamadım. O yüzden insanların da bunu alırken veya matkap alırken dikkat etmeleri gereken nelerdir? Nasıl kullanılması gerekir? Hangi markaları tercih etmeleri gerekir? Bunlar hakkında bilgi vermek istedim. Öncelikle arkadaşlar, ben amatör işler için aldım bu matkabı. Yani profesyonel veya işim gereği bu matkabı almadım. Evimde yapmam gereken işler olduğunda delme, vidalama. Hani vidalama biraz zorluyor açıkçası. 1000 watt gücündeki bir makine olunca biraz güçlü geliyor. Ama yaptım arkadaşlar. Hani zor da olsa biraz beni zorladı ama yaptım. Öncelikle alırken hani ben bunu gerçekten duvar delme, hani delme işi için aldım. Normalde akülü mü alsam diye düşünüyordum aslında ama fakat yaptığım araştırmalar sonucunda hani çok kaliteli, çok güçlü bir akülü matkap almadığınız sürece pek delme işinde iyi olmadığını öğrendim. Yani pek de önermiyorlar. Tamam, delenler var. Fakat makineye zarar verdiğini söylüyorlar. Hani delme işlemi için böyle elektrikli 1000 watt gücünde, 720 watt gücünde bir matkabınızın olması elinizin altında sizin için her zaman avantajdır. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben kutu açılışı yapmıyorum arkadaşlar. Hani ben matkabı daha önce kullandım. Birkaç işlem yaptım daha önce. Ürün bu şekilde kutusuyla geldi. 720 watt olanı almayı düşünüyordum aslında. Fakat o sıra bir satıcıda 1000 wattı indirimdeydi zannedersem. Arasında da çok yani uçuk bir fiyat farkı yoktu. 50 TL, 70 TL gibi bir fiyat farkı vardı. Bu şekilde kutusuyla da satıyordu. Satıcıya da ayrıyetten sorun arkadaşlar mutlaka. Hani ben sormuştum. Yani kutusuyla bu şekilde mi gönderiyorsunuz diye. Çünkü araştırdığım birkaç sitede yorumlarda gördüğüm bu şekilde kutuyla koyuyorlar satışa. Fakat hani bana bez çantayla geldi, kutusuz geldi gibi şikayetler gördüm. Siz de isterseniz satıcıyla iletişime geçin, emin olun arkadaşlar. Hani bu şekilde kutuyla almaya özen gösterin. Sonuçta hani bunlar öyle ortalık yerde atılacak şeyler değil. Kenarda bir köşede derli toplu durmasında fayda var. Hani benim merakım var böyle şeylere.
Alet edevat olsun, matkap olsun. Bu tarz tamir bakım aletlerine merakım var, seviyorum arkadaşlar. Hobi olarak da aldım. İsterseniz kutuyu açalım. Ürünü daha yakından inceleyelim. Şöyle iki tipli bir açılışı var. Kutunun bu tarafında matkabın uçlarını koymuşlar arkadaşlar. İşte beton, demir, ahşap delme. Beton delmek için koydukları matkap ucu arkadaşlar pek kaliteli değil açıkçası. Onu söyleyeyim size. Hani matkabınız ne kadar iyi olursa olsun kullandığınız uç çok önemli. Ya da matkabınız düşük kaliteli olabilir. Matkabınızı zorlamamak adına gerçekten kaliteli bir matkap ucu en azından beton delme ucu almanızı öneririm. Ben de internetten bunu aldım arkadaşlar. Elmas Milwaukee'nin beton delmek için bu matkabı aldım. Diğerleri iş görüyor arkadaşlar. Bu da görür ama fakat makineyi bana biraz zorlar gibi geldi. Hani pek güven vermedi açıkçası. Hani bu makineyi alacaksanız yanında mutlaka kaliteli bir matkap ucu almanızı öneririm. Faydasını göreceksinizdir. Buna emin olun. Gerçekten matkap için en önemli şey matkabın ucu arkadaşlar. Yani bir işlem yaptığınızda sizi zorlamayacak. Direkt gücü verdiğinizde delecek, geçecek. Bu şekilde. Bunun da açıklamasını bırakırım isterseniz. Bunu da 50 TL civarı bir şey aldım. Nasıl kullanacağız? Kaliteli olsun istedim arkadaşlar. Siz de seçiminizi Milwaukee'den yana yapabilirsiniz. Bosch'un da vardı açıkçası. Ama ben bunu almayı tercih ettim. Bu şekilde garanti belgesi var arkadaşlar. En önemlisi, yani benim için en önemlisi 7 yıl garantisi olması. Sonuçta bunlar mekanik, yani elektronik aletler. Ne olur ne olmaz. Zaten Alman malı da hani kalitesini tartışmaya pek gerek yok. Tabii bir Bosch, bir DeWalt değildir belki ama benim işimi çok rahat bir şekilde görüyor. Gücü de çok iyi. Kalitesi de çok iyi. 7 yıl garantisi var arkadaşlar. Arkasında kullanım kılavuzu var. Yani garanti belgesinin olmasına dikkat edin. Şöyle şu şekilde bir kablosu var arkadaşlar. Kablosunun uzunluğu iyi, kısa değil. Yani benim yaptığım işlemlerde beni yarı yolda bırakmadı.
Şu şekilde desteği var arkadaşlar. Bunu söküp çıkartabiliyorsunuz buradan bu şekilde. Buradan gevşiyor. Bunu da böyle bu şekilde oynatabilirsiniz. Bunu gevşetmeden çıkartamazsınız. Sıkıyorsunuz. Deleceğiniz derinliği de şu ölçü sayesinde de çok rahat bir şekilde delebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani bunun faydası var gerçekten. İsterseniz bir prize takalım. Şöyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Burada devir ayarı var. Hani vidalama yaparken bunun büyük ihtimalle yani ben dikkat etmemiştim pek. Bunu minimum seviyeye getirmeye özen gösterin arkadaşlar. Çünkü yani 1000 watt gücündeki bir makinenin cidden hakim olamıyorsunuz yani. Vidalamada biraz güçlü bir makine. Ama tek elle tutulabiliyor arkadaşlar. Sonuçta böyle bir vidalama yapacağınız zaman şöyle tutuyorsunuz, yapıyorsunuz. Ben bununla beton deldim. Mutfak dolabına çöp kutusu monte işlemimiz vardı vidalama ile ilgili. Dediğim gibi devirini en düşüğe getirdim. Şuradan şu şekilde. Bu en yüksekte. Şöyle. Böyle minimum arkadaşlar. Şöyle yönünü değiştiriyorsunuz. Şu şekilde şöyle direkt şu şekilde geliyor arkadaşlar. Bu şekilde monte ediyorsunuz arkadaşlar. Çıkarırken de basit bir şekilde çıkarıyorsunuz. Bunun bu şekilde otomatik olması iyi. Bir de takmalı şekilde olan var. Yani elinizde bir aparatı var zannedersem. Onu alıyorsunuz, takıyorsunuz, döndürüyorsunuz. Yani biraz zaman kaybı açıkçası. Hani ürünü eline aldığınızda kaliteli olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Yani alırken de şöyle bir kare kod olmasına dikkat edin. Çünkü piyasada yani belki Einhell'in olmayabilir ama hani Bosch'un, DeWalt'ın çok taklit ürünleri var. Yani aldığınız ürünü kare kodla kontrol edin mutlaka. Dediğim gibi garantisi olup olmadığını da kontrol edin. Ama ürün gerçekten kaliteli. Hani ben evimde yaptığım işlerde hiçbir zaman pişman olmadım arkadaşlar.
Gene merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa her zaman sorabilirsiniz. Şurada vidalama özelliği var. Buraya çekince darbeli moda geçiyor arkadaşlar. Vidalama. Şurada da darbeli simgesi var. Cetvelden görünmüyor. Hani bu düşük modda. Şöyle arttırayım arkadaşlar size. Direkt fark ediyor yani. Çok güçlü makine arkadaşlar. Yani yapacağınız bütün işlemleri gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz burada. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizin de merak ettiğiniz, sormak istediğiniz veya kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Cevaplarım yani tüm sorularınızı. Ben Einhell'den yana kullandığım tercihim. Yani fiyat olarak da performans olarak da gerçekten beni mutlu etti. Yani ben sonuçta yani işim bu değil. Hani gidip inşaatta ya da ne bileyim tamir bakımda sürekli her gün bu makineyi kullanmıyorum. Yani evimde elimin altında olsun istedim. Tercihimi bu markadan yana kullandım. Pişman da değilim. Size de öneririm arkadaşlar. Hani benim gibi evinde amatör veya eşinin, dostunun, arkadaşının işi olduğunda yardım için giden, götüren bir bireyseniz öneririm arkadaşlar. Gayet kaliteli bir marka fiyatına göre. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.